KOİNMAX Kripto Para Haberleri kanalından yeni bir kripto haber videosu ile karşınızdayız. Videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. En büyük Türk kripto para borsalarından bir tanesi olan BtcTurk, son günlerde hack gelişmeleri ile gündeme geliyor. BtcTurk bugün itibariyle son hack olayında istismar edilen Terra Classic, L U N C, isimli altcoin'i platformundan delist ettiğini duyurdu. Bu delist ile birlikte platformunda L U N C tutan tüm kullanıcıların varlıklarını otomatik olarak Türk lirasına, T L, çeviren BtcTurk, bazı L U N C yatırımcılarının tepkileri ile karşı karşıya kaldı. Konu ile ilgili BtcTurk destek ekibi resmi X, Twitter hesabı üzerinden şu açıklamayı yayınladı. Bugün saat on beş nokta sıfır sıfır itibarıyla L U N C isimli kripto para BtcTurk Kripto'dan delist edildi ve bir adet L U N C karşılığı global piyasalardaki fiyatın üstünde son yirmi dört saatteki ağırlıklı ortalama fiyattan hesaplanarak kullanıcı hesaplarına T L olarak yansıtıldı. Bakiyesi olan kullanıcılarımıza hem BtcTurk Kripto mobil uygulama duyuru alanından hem de e-posta adresleri üzerinden detaylı bilgi paylaştık. Bu son gelişmeler ışığında L U N C isimli altcoin'in fiyatının son iki saat içerisinde yüzde onluk bir sıçrama gerçekleştirdiği gözlemlendi. Kanalımıza abone olup kripto dünyasındaki bütün gelişme ve haberlerden haberdar olun.